Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yere pire kasma videomuzda şunu 100 yapalım ya. 19. bölüme hoş geldiniz. Şimdi 19. bölümde ne yapıyoruz? Şimdi niye bu kadar uzun sürdü diyeceksiniz. Abi ben size her gün <laughs> pire kasma videosu atamam. Atarsam sıkılırsınız. Şimdi en sonki videomuzdaki zaten 18. videodaki zaten söylediklerimi zaten orada işittiniz. Yani ona göre gene tekrardan yolumuzu aldık. Bir öncekinde ne yaptık? Depomuzu işte 400 bine getirdik. İşte sürekli savunmaya yöneldik. Savunmamızı basıyoruz. Bir yandan da piremizi kasıyoruz. Tabi pireler uçtu gitti. Yani bayağı bir sıkıntılı. Hatta şurası biraz düşükken biraz satayım ya. 950 48 bin satabilir miyiz? Yok, satamadık. 40 bin. 33 33'tür. Baksana şuna abi, 1900 oluyor direkt ya. Ben ne satsam kârdır diyorum yani. 30 bin sat. Bu binlerde. Olsun ama 37 bin de bundan satalım. Şimdi onu bekleyemem ya. Yok, bekleriz, sıkıntı yok. Tamam. Günlük başarıdan şey de aldık. Bu arada benim usta şeyim de var mı ya? Hatta dur ya. Hazır girmişken onlara bir görev verelim. Devam etsinler. Şimdi öbürü ne oldu lan bu arada? O hala görev tamamlanmış. O gitmiş herhalde. Günlük bonusta evet %20'yi de aldım şimdi. Evet, envanterimizde şimdi o da var. Şimdi onu da açıyoruz. Bak ondan önce yani 27 26 falan. Bunu da açtığımız zaman hayvan gibi ham madde geliyor yine. Yine satış, yine devam. Şu anda ne satmışız? 60 geliyor. Şimdi ben onu şimdi bir 100'e bağlarım. Bir saniye. Tam 100'e bağlayamayacağız ama. 87'de. Tam 87'de kalsın ya, sıkıntı yok. Şimdi yani 100 100 100 100 böyle parça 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 çekiyorsunuz yani. Sıkıntı o yani. Şimdi bunu 19. video olarak çekiyorum. Geriye kaldı bir tane video, yani 20. Niye ben bu kadar uzun süre bekledim? Yani 10.000 tamamlamak için bekledim zaten. Bir haftaya geçti değil mi? Geçti. <coughs> Aynen. Yani günlük yine bir 300-350 çok rahat bir şekilde kasabiliyorsunuz. Bu şekilde.
Sürekli temizlemeye gidiyor, geliyor, yağma yapıyorsunuz. Yani gerekiyorsa siz ekstra şeyler de bulabilirsiniz. Şu aşamada yapabilirsiniz. Mesela ne olur? Mesela benim bir tane misyoner bassam, bakın şu mesafeden bir köy alsam 17 saat falan sürüyor. Şimdi kıtalar arası ticarete gireriz bu sefer. Şimdi nasıl? Şimdi burası 54. kıta. Burası da 53. kıta. Şimdi buranın pazarı atıyorum 300'lerde 400'lerde. Şimdi o zaman ne yapacağım ben? Marketimle buradan buraya ham madde aktarımı yapacağım. Buraya gelen ham maddeleri ben pire olarak satacağım. Şu anki sattığım o 90 premium yerine ben tutacağım onun 4 katını 5 katını kazanmış olacağım. Anladınız mı? Yani kıtalar arası transfer. Şimdi misyonere yöneldim zaten. Şimdi muhtemelen onu da yapabilirim. Yani buradan birinden rica ederim. Veya benim adamlarımdan bir tanesinden oradan birinden köyünü alabilirim. Ha diyeceksiniz ki abi işte oyunun başına nasıl alıyorsun falan filan. O zaman yüksek bir barbar alıp geliştireceğiz gene, yapacak bir şey yok. Yani sonuçta zamanımız var yani arkadaşlar, sıkıntı yok. Ya sadece sizin çabanız önemli. Bu sefer iki köyden kasmaya başlarsınız. Yani yapacak bir şey yok. Al satları yapabilirsiniz ve sürekli takip etmeniz gerekiyor marketi. Çünkü inanılmaz derecede bazen düşüklükler olabiliyor. Yani adamın biri çıkıyor, pat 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 bir çekiyor. Mesela bak bunu ihtiyacı olan alması bile benim bunu 1900 yaptığımda alsat için yapanlar olabilir. Adam buradan bir çekiyor abi. Bunlar 400'e 500'e bir düşüyor. Siz o anda çatır çatır satın abi. Ama gerçekten yani biz en zorunu yaptık şu anda. Ve 58'de 1500 kasacağız dedik. Abi ışınlanma yoktu dünyada ya. Ya bittik var ya, biz mahvolduk biz o şey pireyi kasana kadar. Buraya geldik. Oyunun başında adamlar ceza yedi. Hem de yani dehşet pire kasan adamlar. Gene baltalandı. Biz şu anda 15.000 çoktan görmüştük yani. Ama ne oldu? Devam ediyoruz. Şimdi 10.000'i geçtik. 15.000 zaten 20. video olacak ve son video olacak. Ondan sonrası zaten daha bu seri biter. Yaptık mı? Yaptık. Ha o da artık 2 hafta mı sürer, 3 hafta mı sürer, 1 ay mı sürer bilmiyorum. Ama ben V59'da burada yani duruyor. Ben zaten V57'de şu anda aktif olarak artık oynamayı da bıraktım. Yani yazın tadını çıkartacağım. UDV ile aramızda biraz sıkıntılar oldu. Ailevi sorunlar diyelim. Şimdi o yüzden tamamen yoğunluğumu şu anda buraya veriyorum. Orayı salladım şimdilik. Yazın tadını çıkartacağız. Siz de öyle. Eğer çok fazla bir önem arz etmeyen bir yerdeyseniz siz de yazın tadını çıkartın. Ha, diyeceksiniz ki abi korona var. Tamam kardeşim, korona da var da yani. Korunun da. <laughs> Ona dikkat edin. Biraz ruh sağlığımız da önemli yani. Bu oyun bizi bitiriyor. <laughs> Bakmayın siz yani.
Onun haricinde şimdi misyonere yöneldik. Misyonerin dışında başka ne yapacağım? Ha, milletten ham madde de isteyebilirsiniz. Abi isteyenin bir yüzü kara, istemeyenin iki yüzü kara mı öyle bir şey derler ya. Yazın abi adamlara. 14 lazım. Mesela şu büyük <laughs> yüksek ben şimdi yazmam da sıkıntı olur. Ama hani kendi adamlarınız da olur etrafta. Kardeşim hemen bir akademiye gidiyorum, hemen bir ham madde at veya öbür çocuklara kendi adamlarınızdır. Lan ham madde atın lan çabuk. <laughs> Böyle de yapabilirsiniz. Böyle de sonuca çabuk ulaşabilirsiniz. Yani önemli olan şu da şu. Biz 15.000'e ulaştık mı ulaştık. Bitti. Gerisi bizi bağlamaz. Anladınız mı? Ha yine de olur da ya, beni bizi bağlamaz şu anda yani. Bilmiyorum. Şu anda herhangi bir dünyada oynamayı da düşünmüyorum. Ama belki işte 61, 62, 63 bakarız yani. Durumlara göre hareket ederiz. Öyle geliyor yani. Bilmiyorum. Bakacağız yani. Daha güzel içerikler bulmaya da çalışabiliriz. Ama dediğim gibi işte zaman gerekiyor. Çok güzel projelerimiz var. Ama hepsi 61'de veya 61'den sonrasına ayarlandı. Zamanım olursa dediğiniz gibi sizinle beraber hem analiz videolarıma devam edeceğim hem de eğlencemize devam edeceğiz. Yani biz kocaman bir aileyiz. Tabii duruma göre bakacağız yani yine tartışmalar, kavga, kan gövdeyi götürecek, o ona saldıracak, bu buna laf atacak, bu bir sürü şey olacak. Ama dediğim gibi o zaman çektiğimiz zaman artık video kaldırma, video silme böyle şeyler yok. Ben size söyleyeyim. Daha bitti yani. O yüzden lütfen kendinize dikkat edin. Çok güzel bir şekilde geri döneceğimiz zaman inşallah çok güzel bir şekilde geri döneceğiz. Dünya analizlerimizi de yapacağız. Yani dediğim gibi P videomuzda artık bir şey kalmadı. Bundan başka bir şey de aklıma gelmiyor yani. Son bir 15.000 videomuz kaldı, işte onu çekeceğiz. Dediğim gibi ben şu andan sonraki itibaren kıtalar arası ticarete de girebilirim. Muhtemelen misyoner bastıktan sonra buraya zıplayacağım. Ha bir de şu köşede bir adam vardı ya. O ne oldu? <laughs> Gitmişti oyunu oraya atmıştı. Aha. Aha. Ha burada <laughs> kayıt terk etmiş duruyor. Oğlum burada şey var mı lan? Bu dünyada misyoner süresi var mı? <laughs> Ama o kadar saatte gidilmez kardeşim. Bu nedir ya? Kaç saat sürüyor? Bakayım bir dakika. 400 saat. Misyoner süresi var mıydı bu şeyde ya?
Ama ben misyoner olsam onu bana yorumlarda bir yazın ya. Misyoner süresi varsa sıkıntı. Ama misyoner süresi yoksa <laughs> alırız okey. Gitsin babam kaç günde gidiyor? 400'ü böl lan. Kaç günde gidiyor lan? WhatsApp ya. 96 desek 4 güne. Yok 24. 48 96 evet 4 8 16 gün. 16 günde yol babam git git. Adamlar buraya çıktığı zaman zaten düz tarlada gidiyorlar bizim misyoner. <laughs> Adam gidiyor gidiyor. Hiçbir şey yok. Böyle bir şey var mı ya? Neyse. Hazır girmişken şeyimize de bakalım. Yani Cin klanı şu anda burada bayağı bir baskın gözüküyor. Ya bu dünyanın bir en güzel tarafı benim şu anda 50 üye olması gerçekten iyi bir şey yani. Çünkü insanlar gerçekten o kadar emek verip girememeleri gerçekten kötü olurdu. Abi Barzo klanı da bayağıdır görmüyordum ha. Barzo klanı var. Kudret de var ama Kudret sanki bölünmüş. Kudret dağılmış. Kudret niye bu kadar az gibi gözüküyor benim gözüme? Eibo klanları da burada bayağı bir aktif gözüküyor. RV klanı yani fazla değil gibi gözüküyor. Şu ikinci kısımda bakacağız. Evet, Kudret klanı bayağı var burada. Barzo da bayağı kuvvetli gibi gözüküyor. Eibo da var. RV de var ama RV fazla ekip üyesi getirmemiş mi yoksa diplomasisi mi sağlam? Neyse inşallah dediğim gibi yakın bir zamanda çok güzel klan savaşları videomuzla ve analizlerimizle tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, 19. bölüm burada sona erer. Kafanıza takılan bir soru varsa bana sorabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz bir video varsa onu da sorabilirsiniz. Benimden geldiği kadar bulduklarımı sürekli çekiyorum, aklıma gelenleri. Dediğim gibi klan savaşlarında eksik hiçbir şeyimiz kalmayacak. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Seviliyorsunuz.